Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akıbetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Galu subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilme ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Sadakallahu lazim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu muhterem kardeşlerim. Osman Nuri Topbaş hocamızın Abide Şahsiyetleri ve Müesseseleriyle Osmanlı isimli eserinden okumaya kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Fatih Sultan Muhammed Han'da kalmıştık. Oradan devam edelim. Böyle bir heyecan ve şevkle yapılan hücumla nihayet surların üzerinde Ulubatlı Hasan'ın diktiği bayrak dört bir yana dalgalanmaya başladı. Artık Konstantiniye fethedilmişti. Defalarca kuşatılan bu şehrin fethi genç hükümdar Gazi Sultan Mehmet Han'a nasip olmuştu. Cihangir Hünkâr fetihten sonra alimler, arifler ve paşalarla beraber hatta sonradan kendisini muhakeme edecek olan Kadı Hızır Bey'le de yan yana muhteşem bir merasim ile Edirne Kapı'dan şehre İstanbul'a girdi. Beyaz atının üzerinde askerlerine son talimatını şöyle verdi. Gazilerim, Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun ki İstanbul'un fatihleri oldunuz. Mukavemet etmeyip aman dileyenlere asla dokunmayın. Kadınlara, çocuklara, yaşlara ve hastalara da en küçük bir zarar vermeyin. Sadece size helal olan ganimetlerden alınız. Onun insan hakkı beyannamesinden çok evvel ilan ettiği bu hükümler milli tarihimizin en şerefli vesikalarından biridir. Bu adilane tavır karşısında hayran kalarak gözleri dolan İstanbul Patriği Fatih'in ayaklarına kapandı. Fatih onu ayağa kaldırarak bizim dinimizde insanlar karşısında Allah'a Celle Celaluhu secde eder gibi eğilmek haramdır. Kalkın, size ve sizinle birlikte bütün Hristiyanlara her türlü hak ve hürriyetleri iade ediyorum. Şu andan itibaren artık hayatınız ve hürriyetiniz hususunda gazab-ı şahanemden korkmayınız. Patrikhane Rum Ortodoks cemaatin lideri olarak tarih içinde kazanmış bulunduğu bütün imtiyazları muhafaza edecektir dedi. Fatih Sultan Muhammed Han daha sonra bir fermanı Hümayun ile bu sözlerini teyit ve tekrar etmiştir ki bunun manası ortadan kalkmak durumuna gelmiş bulunan Patrikhaneyi yeniden ve daha kuvvetli bir surette ayakta tutmaktı. Bu ise Fatih'in ileri görüşlülüğünün parlak misallerinden biridir. Zira İstanbul'daki Patrikhane dünya Ortodoksluğunun merkeziydi.
Devleti Aliye düşmanlarından olan Ruslar ve Sırplar bu merkeze bağlıydılar. Katolik papalıkla Ortodoks alemi arasında başlangıçtan beri bir husumet yani düşmanlık mevcuttu. Eğer Ortodoks mezhebinin merkezi ortadan kaldırılmış olsaydı zamanla Hristiyanlık alemi Papa'nın liderliği altında birleşebilirdi. Bu ikiliğin devamı için Papalığın muadil ve mukabil olarak devamı gerekirdi. Bu ise Hristiyan birliğinin parçalanmak demekti. Bunun içindir ki Fatih fermanında Patriğin ekümenik yani alem şumul vasfını da kabul etmiştir. Patriğin ekümenik yani alem şumul vasfını da kabul etmiştir. Bu davranışla takip edilen siyasetin bir diğer yönü de Müslümanların Hristiyanlara karşı adaletli ve müsamahakar tutumunun Hristiyanlık alemi üzerinde husule getireceği müsbet tesirdi. Gerçekten Osmanlı'nın Büyük Fransız İnkılabı ile başlayan milliyetçilik cereyanlarına kadar Rumeli'de nüfusça azınlık olduğu halde sağlayabildiği sulh ve sükunun temelinde yatan asıl müessir budur. Ayrıca bu adalet birçok Hristiyanın hidayetine vesile olmuştur. Elhamdülillah. Fatih Şehzadebaşı Beyazıt yolunu takip ederek ilerliyordu. Yol kenarlarında askerler selama durmuştu. Rum kızları ise genç padişahı çiçek yağmuruna tutuyorlardı. Bu sırada bir derviş yolun ortasına çıktı. Fatih'e hitaben, İstanbul'u fethettim diye bu kadar kendine paye salma. Sen İstanbul'u bizim için bizim gibi dervişlerin duasıyla aldın dedi. Ki belki de Hızır Aleyhisselam'dı. Fatih de cevaben doğru söylersin derviş baba. Lakin bir harp duası askeri ile kılıcın askeri müşterek hareket ederse zafere ulaşır. Duayı bırakanları ahiret cehennemi bekler. Kılıcı bırakanlara da çok yazık olur. Dua temel saiktir. Lakin ona esbabı tevessül de eklenmelidir ki netice alınabilsin. İşte bugün de böyle olmuştur. Hep birlikte hem dua eyledik hem de kılıç sağladık. Zafer müyesser oldu. Zaferin sırrı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin izini takip etmektir dedi Fatih Sultan Muhammed Han. Büyük Hünkâr bu surette kendisinden sonra gelecek nesle de zaferin mecburi şartının kılıcın Kur'an'ın ruhu istikametinde kullanılması ile mümkün olacağını ne güzel ifade etmiştir. Bundan dolayıdır ki Osmanlı tarihi boyunca kılıçla fethedilen şehirlerde en az bir camide An Fetih Suresiyle Hatip Efendi Cuma hutbesine kılıçla çıkar ve ona dayanarak hutbesini okurdu. Bunun manası hatibin konuşma hakkı ve hürriyetinin kuvvet ve kudreti elinde bulundurmakla mümkün olduğuna işaretti. Bugün bile Beyazıt Camii Şerif'inde hatipler hutbeye kılıçla çıkarlar. Diğer taraftan şayet fethedilen belde kılıç girmeden sulhen ele geçmişse orada da Hatip Efendi Cuma hutbesine anvatan suretiyle elinde bir Kur'an-ı Kerim'le çıkar. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'un fethini maddi sebepler kadar manevi ricalin himmetine de atfetmektedir. Bundan dolayı kendisine gül, gül atan Rum kızlarına hocası Akşemseddin Hazretlerini gösteriyor ve bu iltifatların asıl onun yani galebede kendisine omuz veren maneviyatın hakkı olduğunu ifade etmek istiyordu. Onun Akşemseddin Hazretlerine gösterdiği tazim pek yüksektir. Öyle ki İstanbul'u fethettiği gün etrafındakilere ben de gördüğünüz bu sevinç ve huzur yalnız bu kalenin fethine değil Akşemseddin gibi aziz ve mübarek bir Allah dostunun benim zamanımda ve benimle beraber olmasındandır demesi şayanı dikkattir. Tabi burada Hacı Ubeydullah Ahrar Hazretlerini yani zamanın Kutbul Aktabını da unutmamak gerekir. Hacı Ubeydullah Ahrar Hazretleri manevi orduyla Sultan Mehmet Han'ın yardımına gelmiştir. Onun ilticasıyla, onun yardım istemesiyle. Şiirlerini Avni mahlasıyla yazan hünkârın ruhu derinliğini aksettiren şu iki beytinde şiirlerini Avni mahlasıyla yazardı Fatih Sultan Muhammed Han. Onun ilahi kelimetullah davasını sadece ve sadece Allahu Teala'nın nebileriyle velilerine istinad ettiği, dayandığı görülmektedir. İmtisali cahidü fillah oluptur niyetüm, dini İslam'ın mücerret gayretüdür gayretüm. Niyetim Allah yolunda cihat ediniz emre riayet etmektir. Gayretim de İslam dininin halis ve ulvi gayretidir. Yine devamla enbiya ve evliya istinadım var benim. Lütfü haktandır hemen ümmidi fethu nusretüm. Benim peygamberlere ve Allah dostlarına bağlım vardır. Fetih ve zafer ümidim de daima Allahu Teala'nın lütfundandır. İşte onun enbiya ve ehlullah'a karşı bu yüce bağlılık ihtiramıdır, saygısıdır ki onların himmet ve feyizlerinden daima müstefit olmasına vesile olmuştur. Nitekim başta Akşemseddin Hazretleri olmak üzere Bütün Evliyaullah bilhassa İstanbul'un fethinde ona her türlü maddi ve manevi yardımı sağlamıştır. Öyle ki Akşemseddin Hazretleri Fatih'e fetihten evvel istikbalde ait malumatlar vermiş. Daha sonra Akşemseddin Kuddise Sırruhu Hazretlerine fethi müteakiben niçin fethi önceden haber vererek istikbal hakkında sözler söyledin diye sorulunca o da kardeşim Hızır Aleyhisselam'dan fethin ne zaman zuhur edeceğini öğrenmiştik buyurdu. Kardeşim Hızır Aleyhisselam'dan fethin ne zaman zuhur edeceğini yani gerçekleşeceğini öğrenmiştik buyurdu. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'un fethinden sonra daha evvel Fethi Mübin için gelip orada şehit düşmüş bulunan Ashab-ı Güzin'in kabirlerini tespit ettirmeye başladı. Bunlardan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mihmandarlığını yapan, yani ona evini açan, onu koruyan, muhafaza eden Medine-i Münevvere'de ilk geldiği anlarda, hicretin ilk başlarında Ebu Eyyub el-Ensari'nin Hazreti Halid bin Zeyd esas ismi, Hazreti Halid bin Zeyd yani Ebu Eyyub el-Ensari'nin kabri hasreten tespit ettirmek istiyordu. Ancak düşman tecavüzlerine karşı muhafaza maksadıyla gizlenmiş olan bu mübarek kabri şerif bulunamadı. Bunun üzerine Fatih Akşemseddin Hazretlerine müracaat ederek Efendi Hazretleri Eyüp el-Ensari'nin kabrini nasıl bulabiliriz? Halid bin Zeyd radıyallahu anh Hazretlerinin kabrini nasıl bulabiliriz diye sordu. Hazreti Pir birkaç dakika murakabeye vardıktan sonra o mübarek ve şanlı sahabinin kabrinin yerini gösterdi. Oraya işaret olması için bir sopa dikti. Fakat Fatih Mehmet Han hocasına itibarsızlığından değil ancak gönlünün tamamen mutmain olması için geceleyin sopanın yerini değiştirdi. Ertesi gün belirlenen yeri kazmak üzere gelindiğinde Akşemseddin Hazretleri tekrar murakabeye vardı ve talebesi Fatih'in hayret nazarları arasında "Sultanım, işaretimizin yeri değişmiş" deyip sopayı eski yerine getirdi. Ancak sultanın gönlünde hiç şüphe kırıntısı dahi kalmadı ve gösterilen yer kazılmaya başlandı. Birazdan Ebu Eyyub'a ait bir mezar taşı çıktı. Akşemseddin Hazretleri'nin kerameti tahakkuk etti elhamdülillah. Fatih Sultan Mehmet Han emri üzerine kabir tamamen ortaya çıkarılarak üzerine bir türbe, yanına bir cami medrese inşa edildi. Fatih Sultan Mehmet Han manevi terbiyesine yetiştiği hocası Akşemseddin Hazretlerini çok sever, ona pek fazla hürmet ederdi. Sık sık ziyaretine gider, yanından gönlü huzur ve sükun içinde dönerdi. Akşemseddin de ara sıra kendisini ziyarete gelince Fatih ayağa kalkar, onu haşyetle ayakta karşılardı. Mahmud Paşa bir gün merak ve hayretle "Azizim, Aziz Sultanım, siz hiçbir alime göstermediğiniz hürmet ve tazimi, saygıyı Akşemseddin'e gösteriyorsunuz. Onun yanında size bambaşka bir hal oluyor. Onun diğer alimlerden ne farklı tarafı var diye sordu. Fatih de cevaben, hiçbir zaman mekan ve şahısta görmediğim heybet ve cazibeyi bu kişide görüyorum. Bu heybet ve muhabbet gönlümü alt üst ediyor. Beni apayrı alemlere sevk ediyor. Muhabbet ve heybet birbirine zıt iki hal olduğu halde ruhumda nasıl birleşiyor? Ben de buna hayret ediyorum. Bu hal nedir? Bu hal neyin nesidir? Anlıyorum ki onun cismani varlığından değil, Hakk'ın mazharı olmasındandır. Onun huzurunda elim titriyor, dilim dolaşıyor, aciz bir çocuk gibi kalıyorum. Onun gönül penceresinden ayrı alemler, ayrı nakışlar seyrediyorum. İşte bu alim, işte bu halim, onun ruh dünyasının bana olan inikasıdır. Yani kalpten kalbe geçişidir. Aynı zamanda onun kendi ruhu derinliğini resmeder dedi. Bu sebeptedir ki fetihten sonra Akşemseddin Hazretleri de sultanın kendi sohbetinden alacağı feyz ve devlet işlerini aksatmaması için İstanbul'dan ayrılmış memleket olan Göynük'e yerleşmiştir. Ancak Sultan Fatih ile aralarındaki gönül bağı ve manevi irşadı mektuplarla devam etmiştir. Baba oğul muhabbetinden daha öteye bir yakınlıkla sultanla hocasının arasındaki bu yüksek muhabbeti sergileyen aşağıdaki mektup Akşemseddin Hazretleri'nin gönlünden taşan ne güzel bir öğüdüdür. Bunu daha önce defalarca şey yaptık. Yani mürşit, sultanla mürşide arasındaki ilişki. Şimdi sultan sultanlığı bırakıp da dergaha yerleşir, dünya işleri akamete uğrar diye bu nedenle bu mürşid-i kamiller kendilerinden ayrılıyorlar ve Göynük'e yerleşiyor Akşemseddin Hazretleri. Akşemseddin Hazretleri'nin gönlünden taşan şu ne güzel bir öğüttür. Dünya rahatlığı ahiret rahatlığına nispetle yok gibidir. Cismani lezzet ruhani lezzete nispetle bir hiçtir. Hiç iltifat etmeyiniz. Belaların en şiddetlisi peygamberlere, sonra velilere, sonra halifeleredir. Peygamberler ve veliler yolunun yolcusu olduğumuzu en büyük nimet bilip hiçbir beladan elem duymayınız. Aksine lezzet alınız. Kur'an-ı Kerim'de bir zorluk iki kolaylık arasında zikredilir. İnşallah yakın zamanda zorluklar bitecek. Her tarafta düşmanlar zelil ve hakir olacaktır.
Yanımda Allah'a ahdettiğiniz şeyleri sakın ola ki bozmayınız. Yani Allah'a verdiğiniz sözleri tutunuz. Böylece böyle yaptığınız takdirde Allahu Teala'nın izniyle her zaman mansur ve muzaffer olursunuz. Memleketin ahvali sizin ahvalinize tabidir. Memleketin hali sizin hal ve hareketlerinize tabidir. Zira sultanlar memlekete nispetle bedendeki ruh gibidirler. Bedeni idare eden ruhtur. Kendinizi sair halk gibi zannetmeyin ve memleketin ıslahından başka şeyle meşgul olmayın. Vesselam. <coughs> İşte böyle büyük irşatlarla hayatına yön veren Fatih Sultan Muhammed Han, ibadet hayatına dikkat eder, idaresi altında bulunanların ibadet-ü taatlarında gevşeklik göstermemelerini isterdi. Onun bu hassasiyetini namazın kılınmasıyla alakalı olarak vilayetlere gönderdiği şu ferman ne güzel ifade eder. Allahu Teala emir ve nehirlerin yerine getirilmesini bize nasip ve müyesser buyursun. Cenab-ı Hakk'ın namazı ikame ediniz emri ilahisi ve Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellemin namaz dinin direğidir. Onu dosdoğru kılan dinini ikame etmiş, terk eden dinini yıkmış olur. Mübarek emri şerifi üzere hayırları ve emir ve şereflerden men eylemek üzerime vaciptir. Bunun için bir kişi vazifelendirdim. O bu hususta gerekli tatbikatı yapacaktır. Bu hizmete devlet erkanında yardımcı ola. Dolayısıyla İslamiyet'in yüce ahkam, emir ve yasaklarını yerine getirmede gevşeklik ve tembelliğe asla meydan verilmeye. Mescitler ve medreseler cemaatsiz kalarak virane ve harabeye dönmeye, o mübarek mekanlar dondurulup mamur edile. Ta ki dini İslam kuvvetli ve payidar ola ki maddi ve manevi zaferler vücut bula. Bu davranış ayet-i kerimede sena buyurulan bir ahlakı İslamiyedir. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri Estağfirullah, Bismillah. Ellezine in mekkennâhum fil arr egâmus salate ve âtuz zekâte ve emeru bil ma'ruf ve tenhev anil münker ve lillahi âkıbetul ümur. Sadakallahu lazım. Onlar o müminler ki eğer kendilerine yeryüzünde iktidar verirsek namazı ikame ederler, zekatı verirler, iyiliği emreder ve kötülükten nehyederler. İşlerin sonu Allah'a varır. El-Hac suresi ayet 41. Fatih Sultan Muhammed Han sıkıntı ve meşakkatten yılmayarak Allah yolundaki gayreti ve Müslümanlara hizmeti numune-i imtisaldir. Yani örnek bir harekettir. Trabzon Rum İmparatorluğu üzerine sefere çıkmıştı.
Şehre arkadan ulaşmak için dağlık ve ormanlık bir araziden geçiliyordu. Bazen baltacılar önden yol açıyordu. Yolun müsait olmadığı bir yerde Fatih'in atı kaydı. Fatih bir kayaya tutunmak için uğraşırken elleri kanadı. Bu hali müşahede eden beraberindeki Uzun Hasan'ın anası Sara Hatun tam fırsat olduğunu düşünerek oğul, Han oğlu Hans'ın bu bir yüce hükümdarsın. Trabzon gibi küçük bir kale için bunca meşakkate katlanman reva mıdır dedi. Çünkü Uzun Hasan Trabzon Rum İmparatorluğu ile akrabalık tesis etmiş ve bu yüzden anasını bu seferden vazgeçmesi için Fatih'e ricacı olarak göndermişti. Fatih ellerinin sıyrıklarla dolu olduğu halde doğruldu ve şöyle dedi. Ey ihtiyar ana! Bilmez misin ki elimizde tuttuğumuz dini İslam'ın kılıcıdır. Sen zanneyleme ki çektiğimiz bunca zahmetler kuru bir toprak parçası içindir. Bilesin ki bütün gayretlerimiz Allah'ın dinine hizmettir. İnsanları hidayete kavuşturmaktır. Yarın Allah'ın huzuruna vardık da yüzümüz kara olmasın diyedir. Elimizde İslam'ı tebliğ ve taziz imkanları varken bir takım zahmetlere katlanmayıp ten rahatlığını tercih edersek bize gazi denilmesi reva olur mu? Ehli küfre İslam'ı götürmezsek, onların azgınlıklarına mani olmazsak huzur-u ilahiye hangi yüzle çıkarız? Fatih velilerin ziyaretlerinden büyük bir huzur bulurdu. Onların feyz ve berekatından gönül vecd ile dolup taşardı. Bir gün zamanın evliyasından Şeyh Ebu'l-Vefa Hazretlerini ziyaret etmeyi çok arzuladı. Erkanıyla birlikte tekkenin kapısına kadar gitti. Ne görsün ki herkese açık olan kapı maalesef kendisine kapatılmıştı. Hünkâr üzüldü, rengi soldu. İçeride Ebu'l-Vefa Hazretleri de aynı durumdaydı. Müridandan edeben bir şey soramıyorlardı. Fakat içlerinden bu işin sırrı nedir diyerek hayretle hadisenin seyrini merak ediyordu. Nasıl olur ki bir sarhoşa dahi açık olan bu kapı müjdeli bir hadis-i şerifin tecellisine mazhar olan zata kapatılmıştı. Fatih masum bir şekilde geri döndü. Bir çağ kapıyı bir çağ açan Bizans surlarını yerle bir eden Ulu Hakan bir gönül erinin tekkesinin esrarlı kapısını açamadan geri dönmüştü. Aradan bir zaman geçtikten sonra hünkâr yine hassas kalbinin derinliklerinden gelen bir heyecan ile Ebu Vefa Hazretlerini ziyarete hazırlanan erkan ile tekrar yere koyuldu. Aradan bir zaman geçtikten sonra tekrar ziyaret etmek arzusu geldi. Yine aynı manzara, kapı kapalı. Hünkârın dehşeti arttı. Yaverine kemali edeple huzura gir, anla bu iş neyin nesi, bu muamma nedir, bu ne acep bir haldir dedi.
Yaver huzura girdi. Ebu'l-Vefa Hazretleri Yaver'e dedi ki, Hünkârımız Fatih'in hassas ve coşkun bir gönlü vardır. Buraya girer de bizim alemimizdeki zevki tadarsa bir daha ayrılmak istemez ve devletin idaresine dönmez. Lakin bu mülk ve ümmeti ona emanettir. Kendisi kadar liyakatli bir kimse gelip onun yerini dolduramaz ise mülk ve ümmet zarar görür. O da ben de günahkar oluruz. O da ben de ikimiz de günahkar oluruz. Sonra ruhu buranın manevi havası dolacak. Neyi varsa buraya getirip infak edecek. Dua yetime, garibe, biçareye ve bikese gidecek olan imkanlar buraya akacak. Aynı zamanda müridanın gönlüne dahi dünya muhabbeti girecek, düzenimiz bozulacak. Allah Allah. Fatih bütün mal ve şeyini, mallarını buraya akıtacak dergaha. Dolayısıyla yetim ve bikesler bundan mahrum kalacak. Bunca ihsana bizim dervişlerimiz de aldanacak ve dünyaya meyledecekler diye düşünmüş. Hünkârımız Efendimiz'e bizler buradan dua ve teveccüh halindeyiz. Gönlü gönlümüzün içindedir buyurdu gelen yavere. Yaver huzurdan ayrılıp tekkenin kapısında merakla neticeyi bekleyen hünkâra bu sözleri nakledince hünkâr sordu. Hazret bu hislerin ifade ederken nasıldı? Hünkârım, Ebu'l Vefa Hazretleri bir taraftan bu sözleri söylerken diğer taraftan da gönlü hicran ile yanmış olmalıydı ki gözlerinden damlalar dökülüyordu dedi. Fatih başı önde eğdi, ufuklara sığmayan bakışları derin mehtaplı bir gece gibi başka bir aleme döndü. Gözleri nemlenerek baharda dallarda biriken şebnemler gibi yaşlar dökülmeye başladı. Ebu'l Vefa Hazretleri ile görüşmek kendisine hiç nasip olmadı. Vaktaki Fatih'in vefatı haberi gelince Ebu'l Vefa Hazretleri saraya gitti. Hünkârın cenaze namazını kıldırdı. Gazi Sultan Fatih Mehmet'ten tetkik edildikçe derinleşen, derinleştikçe deryalaşan zahir ve batın sultanıdır. Onun her sahada gösterdiği muvaffakiyet ve faaliyetler müstesna bir maharetle gerçekleştirdiği kalem ve kılıç işbirliğine dayanmaktadır. O kendi devrine yapılan akınları planlı bir fütuhat haline getirmiştir. Hiçbir zaman ordusunu plansız ve düzensiz hareket ettirmez ve macera hevesiyle asla kan dökmezdi. Bazen birkaç cephede 5-10 hatta daha fazla devletle birden harp halinde bulunduğu günler olur. Ancak o bunların kah siyasi müzakereler, kah askeri hamlelerle pek mahirane bir surette üstesinden gelirdi. İştirak ettiği harplerin en kritik anlarında bile ön saflarda düşman üzerine atılır, geri adım atmazdı. Belgrad muhasarasında yaptığı şiddetli bir hücumda alnından ve dizinden derin yaralar almıştır. Fatih Sultan Mehmet Han devletin daha evvel içine düştüğü bir takım tehlike ve hataları değerlendirip Fatih Kanunnameleri denilen kanunnameleri hazırladı. Lakin sanılmamalıdır ki bunlar onun veya o devirdeki ricalin şahsi düşüncelerini aksettirir asla. Devlet idaresine dair pek çok kaide ihtiva eden bu kanunnamelerde günümüze kadar üzerinde pek çok tartışma cereyan etmiş bulunan meseleler kardeş ve evlat katli ile vezirlerin siyasetten cellada havale edilmeleri keyfiyetleridir. Devlet idaresine dair pek çok kaide ihtiva eden bu kanunnamelerde günümüze kadar üzerinde pek çok tartışma cereyan etmiş bulunan meseleler kardeş ve evlat katli ile vezirlerin siyaseten cellada havale edilmeleri keyfiyetleridir. Dikkat olursa hanedan mensuplarıyla vezir rütbesine haiz kimselere mahsus olan bu kaidenin iki hususi sebebi vardır. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Allahümme salli ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Allahümme salli ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr.
İllellezine amenu ve amelu salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Sadakallahu lazim. Ya Rabbi ya Rabbel alemin ve ya hayran nazirin ve ya erhamer rahimin. Yapmış olduğumuz sohbeti, okumuş olduğumuz ayeti kerime ve ehadis-i şerifeleri dergâh-ı uluhiyetinde, izzetinde kabul, makbul ve karin eyle. Hasıl olan ecir ve sevabı evvela ve bizzat Hace-i Kainat, Hace-i Fahri Alem, Sultanül Enbiya, Burhanül Asfiya, Hazreti Ahmed Mahmud Muhammed'in Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin pak, aziz, latif, mübarek ruhu şeriflerine, Enbiya-i İzam aleyhissalatu vesselam, al ve ashab-ı kiram aleyhimur rıdvan ve meşşayih-i zevil ihtiram kaddesallahu esrarahum hazaratının ervahı tayyibelerine, bilhassa Nakşi silsilesinin Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz'den itibaren Silsiletü Zeheb yani altın silsiledeki üstazlarımızın mübarek ruhlarına, hayatta olan üstazlarımızın ruhaniyeti aliyelerine hediye ettik. Kabul, makbul ve karin eyle. Anne baba ve akrabayı tarikatlarımızın, Ümmet-i Muhammed'in ahirete irtihal edenlerin ruhlarına, Hz. Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar gelmiş geçmiş bütün ehli İslam ve ehli imanın ervahına, Seyyid-i Şüheda Hazreti Hamza radıyallahu anh Efendimiz'le birlikte yine Seyyid-i Şühedalar Hazreti Hasan ve Hüseyin Efendilerimizin ruhlarına, bütün İslam şehitlerinin ruhlarına, beldemizin şehitlerinin ruhlarına, beldemizin zahir ve batın manevi sahiplerinin ruh ve ruhaniyetlerine hediye ettik. Sen kabul, makbul ve karin eyle ya Rabbi. Bir rahmetike ya Erhamer Rahimin.